Ölüyü diriyi hallettik. Sıra Hacı Leylek kuşuna geldi. Geçen Profesör Payeli, işte muhafazakar camiada yer tutmaya çalışan, tribünlere oynayan, amigo kılıklı bir adam tutmuş. Enver Paşa Yahudiydi. Daha önceden de söylemiştim. Bak şimdi de tepki göstereceksiniz falan filan gibi. Bir yiyeyim böyle dangozlukla. Ondan sonra girmiş konuya. Tabii üzülmemek elde değil. Yani bir defa düşünün ya, Bedir Harbi'nde Ebu Cehil karşıdaydı. Müşrik. Oğlu buradaydı. Kim onun oğluna müşrik diyebilir? Yani Yahudi deyince aklımıza bizim Musevi inancını, Musevi inancındaki özellikle İsrailoğullarına Yahudi diyoruz. Bir de biliyorsunuz Musevi Hazarlar var. Ya konu dışı ama yani düşünebiliyor musunuz? Bakın ya, bir Müslümana Yahudilikle itham ediyorsunuz. Ya bütün muharebe sahasında cephelerde namazını terk etmemiş. Ondan sonra amcası Kutül Amare kahramanı Halil Kutpaşa, kardeşi bakın general falan değil, genç bir subayken Kafkas İslam Ordusu'nda görevlendirmek için kardeşine general rütbesi veriyorlar. Nuri Paşa Kafkas İslam Ordusu'nu kuruyor. Adam 1927 yılında ondan sonra yarbay rütbesinden emekli. Düşünün bakın. Ya bu insanlar neler yaşamış ya. İffetsiz adamlar. Allah'tan korkmaz adamlar. Bir diğer konu da şu. Ya OSMANLI'YI kim yıktı? Ya bir yeni cevabınız vardı. Ya kim kurtaracaktı? Kim kurtarırdı? Ya çok merak ediyorum. Ya kim kurtaracaktı Osmanlı'yı? Evet, OSMANLI'YI kim yıktı diye soran Osmanlıcı geçinenlere cevap hazır. Mustafa Kamal yıktı. Bir de Kamal diyorlar ya hani. İttihatçılar yıktı. Dikkat edin, İngilizci Muhipler Cemiyeti'nin mensupları yok yıkanlarda. Kürt Teali Cemiyeti gibi İngilizlerin kurdurduğu yapılar da yok. ABD mandası, Amerikan mandası isteyenler de yok bak yıkanlarda. Hepsini kabul ettik. Alçağın birisi, biraz önce de ifade ettim, Enver Paşa'ya Yahudi demiş. Dostlar gerçekten içim yandı. Yetmedi. Nurcu geçinen bir kişi de hakaret eklemiş. Bakın hakaret eklemiş de eklemiş yani. Oysa bir Nurcu arkadaşın uyardığı gibi Risalelerde İşaratü'l-İ'caz o zamanın başkumandanı olan Enver Paşa'ya o derece kıymetdar görünmüş ki kimseye yapmadığı bir hürmetle istikbaline koştuğu o yadigarı harbin hayrına, şerefine hissedar olmak fikriyle İşaratü'l-İ'caz'ın tabu için kağıt vererek müellifinin harpteki mücahedatı takdirkârane yad edilen bir adam, tarihçi hayatta bakın bahsediyor Bediüzzaman. Ondan sonra ayrıca eski Harbi Umumi'den merhum Enver Paşa'nın çok takdir ve tahsini ile fedakarane hizmet eden Emirdağ lahikasında. Bakın adam muharebede bir de İşaratü'l-İ'caz eserini çok faydalı bulmuş. Ona da para desteği vermiş bak. Enver Paşa'ya bakın.
Ben çok üzüldüm Enver Paşa'ya atılan iftiralara ve şunları yazdım. Şehid-i Ekber Başbuğ Enver Paşa'ya atılan iftira atanlar analarına kendi geçmişlerini sorsunlar. Cahili çok olan kesimlerde tribüne oynayan amigo kılıklı tipler çok olur ve maalesef kör tipler bunlara itibar eder. Profesör Payeli böyle biri Şehid-i Ekber Enver Paşa'nın Yahudi olduğunu yazmış. Kaynak da bir gavur yayını, bak dikkat edin. Yani bir Osmanlı'dan bir arşiv kaydı falan değil bakın. Maalesef yapılan yorumlar da tam cahil tımarhanesinde yaşayan mahkumların aynısı. En çok da General Payeli bir cahilin maalesef yorumuna üzüldüm. Allah aşkına konu Türklük ise, yani Enver Paşa hani Yahudiydi, Türk değildi diyorsanız eğer. Ondan sonra Ermeni kilisesine bağlı, Rum kilisesine bağlı, Hristiyan ve Musevi inancına bağlı bir sürü Türk soylu gayrimüslim var. Konu Enver Paşa'nın dini ise Müslüman birine Yahudi demek iftira değil de nedir? Evet, bunlara Yahudi diyen, bu iftiraya alet olanlar gerçekten analarına, kendi soylarını sorsunlar. İnsan Allah'tan korkar. Konu Türklük ise Ermeni, Rum, Yahudi dediğimiz adamların içinde birçok Türk soylu halk vardı. Yorumlara bakıyorum. Ne bilgi köklü, ne din, ne de töremiz köklü. Ne ara bu kadar köksüz olduk biz Allah aşkına ya? Ne ara? Bu hoca kılıklı, profesör kılıklı adamlar tribüne oynuyorlar. Tribündeki boş adamlar da bakın dikkat edin, boş adamlar da bugün Enver Paşa'yı, İstiklal Harbi'ni, işte Ziya Gökalp'i, o dönemi eleştirenlere bakıyorum ben. İşte birisi dindarlık, dincilik adına, dindar değil eleştiriyor. Öbürü başka bir şey adına. Ulan bir tane Ziya Gökalp'in kitabını okuyan, Ziya Gökalp'e ırkçı diyen bir tane adam görmedim bak Ziya Gökalp'in bir kitabını okuyan. Ya Enver Paşa'nın biyografisini okuyan nerede yaşadı, nerede doğdu, nerede öldü, hangi mücadeleyi verirken şehit oldu? Merak edip okuyan görmedim. Kansız ya bu adamlar. Evet. Biraz önce de ifade ettim. Kutül Amare kahramanı Halil Kut Paşa. Bakın Enver Paşa'nın öz amcası. Ulan alçak. Sen bu aileye nasıl Yahudi dersin? Kansız. Kafkas İslam Ordusu Komutanı Nuri Paşa. Tebriz'e gitti, İngilizlerle savaştı, Ruslarla savaştı, Ermenilerle savaştı. Bakü'de müttefikimiz Almanlarla savaştı. Ruslarla savaştı. Ta Derbent'e kadar çıktı. Şimdiki Dağıstan'a kadar. Merhametsiz. Ya Nuri Paşa kim? Enver Paşa'nın kendi kardeşi değil mi? Vicdansızlar. Sizde Allah korkusu yok, merhamet yok, utanmak yok, haya yok. Ya sizde insanlık adına ne var? Hı? Klasik badem bıyıkla yer tut. Ne güzel.
Ve bakın Enver Paşa'nın kardeşi Nuri Paşa, bakın kendisi İngiliz Yahudi ittifakına karşı, bak dikkat edin, Araplara mühimmat yapacakken, onlardan sipariş almıştı Mısır'dan falan, yapacakken şehit edildi. Bu adam mı Yahudi? He? Bu adam mı Yahudi? He be kansız, be merhametsiz. Şimdi ayrıca menfi yorum yapan diplomalı cahillere de inşallah Allah sorar. Bu arada o coşkuyla dinlediğimiz Enver Paşa'nın yazdırdığı mehter marşları da inşallah burnunuzdan bu dünyada ya fitil fitil gelir inşallah. O kulaklarınızdan irin akar inşallah. Beddua ediyorum ya size ben. Çünkü sizde merhamet yok ki. Evet. Mustafa Kemal Paşa ve İstiklal Harbi'nin kahramanlarına girmeyeceğim. Bu konuda da sadece şunu söyleyeceğim. İstiklal Harbi'ni yapan subaylar Osmanlı Harbiyesi'nden mezun generallerin diplomasında Abdülhamit Han'ın imzası vardı. Geldi Osmanlıcı geçinenlere, geldi Atatürkçü geçinenlere anlat. Asıl soru şu. OSMANLI'YI kim kurtarabilirdi? Evet, asıl sorun bu benim. Ya Osmanlı'yı yıkanı hemen pat diye söylüyorsunuz da yıkan bir yığın iftira. Peki Osmanlı'yı kim kurtarabilirdi? Halife mi? Yani hep, hatta bir de biliyorsunuz Hizbut Tahrirciler var şimdi. Ürdün kralı var ya, Ürdün kralı. İngiliz Ürdün kralı. Şerif Hüseyin haininin torunu. O diyorlar ki halife olsun ama Beni Haşim'den olsun. O da kim olacak? Ürdün kralı olacak. Bak kansıza bak. Kansıza bak. Bunlar İstanbul'da bunlara İslamcı diye eylem yaptıranlar. Bu eylemi İslamcılık adına alkışlayanların Allah ıslah etsin ya. Allah ıslah etsin. Böyle bir beyinsizlik olur mu ya? Yani siz bu asrın entel dantel, sözüm ona İslamcılarını okuyarak efendime söyleyeyim geldiğiniz nokta bu sizin. Meselelere milli bakamıyorsunuz ki. Siz güçlü ve büyük Türkiye'yi ihya etmeden ümmetin kurtuluşunu sağlayabileceğinizi mi zannediyorsunuz? Evet. Allah Celle Celaluhu aşkına mevcut padişah zaten halife değil miydi padişahımız? Halife-i ruhi zemin, bütün zeminin halifesi değil miydi? Peki Abdülhamit Han kalsaydı o mu? Onca tedbire rağmen neden kalamadı? Harekat ordusu toplanmadan neden engel olamadı? Büyük padişah. Ya soruyorum size. Devrindeki toprak kayıplarını İngilizlerin nasıl nüfuz ettiğini söylemeye de gerek var mı? Yani hiçbir şey o dizideki gibi değil.
Damat Feritler mi kurtaracaktı? İngiliz gavurunun mühipleri, İslam uleması ve bir kısım mason mu kurtaracaktı Osmanlı'yı? Sarıklı mücahitler mi kurtaracaktı? Şeyhülislam mı kurtaracaktı? Mustafa Sabri denen hain Yunanistan'da geberdi. O mu kurtaracaktı? Mehmet Akif mi kurtaracaktı? İskilipli Atıf ve arkadaşları mı kurtaracaktı? İstanbul işgali altındayken hiç yapılmamış, hani hep Hatmi Hacegan yaptı falan diye anlatıyor ya birileri. Hiç yapılmamış Hatmi Hacegan yapan tarikat uluları mı kurtaracaktı Osmanlı'yı? Niye kurtarmadılar? Tüm bu kesimlerin Osmanlı'yı kurtarmak için bir faaliyeti var da bizim haberimiz mi yok? Ya soruyorum size, yani bizim haberimiz mi yok? Bunlar kurtarıyordu da. Soruyu tekrar ediyorum. Osmanlı'yı kurtarmak için kim ne yaptı? Şuna katılıyorum sadece. İstiklal Harbi yapıldı bakın. Zaferle çıkınca bir grup general ve mebus padişah ve Osmanlı devam etsin istediler. Peki devam etseydi tarih nasıl gelişirdi? Ya bunu da konuşun. Beyler, dün dünde kaldı. Bugünden haberin var mı? He, soruyorum, haberin var mı bugünden? Gavur habire ölümü gösterip sıtmaya razı ediyor. İşte PKK terörü ve sonucunda terörsüz Türkiye için konuştuklarımız. İşte Gazze ve gelinen noktada İngiliz gavurunun Irak canisi Tony Blair ile önerilen çözümü. Bak dikkat edin. Allah Celle Celaluhu aziz Türk milletini tuzağa, taassup ve cehalet batağına çeken tüm İngiliz ve Amerikan köpeklerinin belasını versin inşallah. Oyunu görüyoruz. Münevver milletimize de göstereceğiz. Hiç endişe etmeyin. Kalın sağlıcakla.